Bolivya geleneksel dansları ile meşhur. Aynı Brezilya'da, Rio de Janeiro'da her yıl düzenlenen karnaval gibi orada samba dansı yapıyorlar. Genellikle kızlar çıplığa yakın, yani seksi kıyafetlerle, vücut hatları dışarıda yani bir tür bikini halinde dikkati de çeksin diye. Zaten Brezilya kızları, Latin kızları zaten ateşlidir yani. Öyle söylüyorlar, hot diyorlar. Yani seksi olan kızlara. Bolivya'da aynı Brezilya gibi danslarıyla meşhur. Aradaki fark, kıyafetler öyle değil. Brezilya gibi kıyafet kullanmıyorlar. Rengarenk, rengarenk kıyafetleri var. Onlar genellikle mini etek de kalıyorlar böyle kıyafetler. Bundan sonra hep farklı farklı kıyafetleri koyacağım arka plana. Bunlar Brezilya güçlü bir ülke, zengin bir ülke. Kendini geliştirmiş ekonomisi düzgün bir ülke. Bolivya'da çok fakir bir ülke. Bolivya'nın geniş arazisi olmasına rağmen hep ormanlık, fakir bir ülke. Fakat dans konusuna çok değer veriyorlar. Bu dans konusuna dünyayı dolaşarak bu dansı gösteriyorlar. Fakir olmalarına rağmen dünyanın birçok yerinde karnavallar düzenliyorlar. Gruplar var, dans grupları var. Ama bunlar yürüyerek dans ediyorlar. Yani tutup da sahne dansı yapmıyorlar da hem yürüyorlar, gruplar işte. Bazen bazı grup 60 kişi oluyor, bazı grup 100 kişi oluyor. Her dansın kendine göre bir özelliği var. Savaş dansı, böyle saldıracakmış gibi. O çok hoşuma gidiyor benim. Savaş dansları var. Ondan kıyafetler ona göre tabii. Ondan sonra çeşit çeşit, çeşit çeşit, rengarenk Böyle şeyler. Fakat bu rengarenk kıyafetleri yaparken bunlar tabii parlak kumaş. Onun için güzellik. Hani gün böyle gündüz gördüğün zaman kıyafetleri pırıl pırıl çok güzel. Fakat o parlak kumaştan yapıldığı için böyle pamuklu değil. Üstünde kızların elbiseler çok güzel duruyor ama yakıyor. İçerideki insanı sıcakta, çünkü onlar bir hazırlık aşaması var. Mesela geçit yaparken normal biz 23 Nisan'da 19 Mayıs'ta nasıl geçit yapıyoruz? Onlar da aynı vaziyette. Tabii koşarak dans edilmiyor. Yavaş yavaş hem öne gidiyorsun hem arkaya gidiyorsun. Herkes izlesin diye seyirciler iki tarafa toplanıyor. Aynı şekilde 19 Mayıs'ta nasıl daha önce biz yolun kenarlarına aileler toplanır, geçidi izler. Aynı şekilde ama bu genellikle benim gittiğim belirli alan var, geniş alan var. Orada herkes yerini alıyor. Oturuyorlar. İşte onu organize eden var. Sırayla gönderiyor ekipleri. Ekibin bir ön giyim, çünkü bütün gün kıyafetli durmuyorlar. Sırası gelmeden önce giyiniyorlar. Toplanıyorlar bir başlangıç yerinde. Yani oradan seremoniye başlayacakları yerde. Ondan sonra başlıyorlar. Tabii oradan dönüş yaklaşık 1-2 saati alıyor. Bu arada sıcaktan bayılanlar oluyor genellikle. Çünkü hem topuklu ayakkabı giyiyorlar. Hani görüntü düzgün olsun diye. Çünkü o elbisenin altına spor ayakkabı giyemez. Basit de ayakkabı giyemez. Çünkü gayet modern giyinimli. Onun altına da topuklu ayakkabı giyince, yani topuk derken onlar hesaplıyorlar tabii topuğu da. Bazı fotoğraflar ileride gelecek. O zaman ayakkabıları da gözükür. Kimisinde çizme var. Kıyafeti çizmeler. Böyle bayağı boyu uzun olan çizmeler. Yani daha seksilik veriyor görüntüye. O şekilde kıyafetler değişik. O kadar çok güzel ki böyle seyrederken insan imreniyor. Fakat işte içindeki insan sıcaktan bazen hava genellikle burada Ekim, Kasım'ın başına geliyorlar. Ben her sene giderdim. Benim Türklerden sonra en fazla tanıdığım insan Bolivya.
Neden? Ben müzik grubu Bolivya olduğu için daha önce söylemiştim. Takıldığım müzik grubu Bolivyalılardı. Onlar beni hem onları izlemeye Bolivyalılar geliyor hem de onlar beni zaman zaman ailelere onları davet ediyorlar. Bana derlerdi sen de gel. Bolivyalı ailelerin evlerine giderdik. Davet üzerine onlarla birlikte. Tabii parti düzenliyorlar. Böyle yani onurlandırdın diye evi o kadar düzgün davranıyorlar ki böyle ne yapacaklarını şaşıyorlar yani böyle o kadar mütevazi insanlar Bolivyalılar. Bir de fakirliğin verdiği eziklik var. Onun için ben de Türklerden fazla Bolivyalıları, yani Türklerden sonra Bolivyalı çok insan tanırım. Ondan sonra Kore, Hindistanlı işle ilgili, Koreli gene işle ilgili, Paraguaylı böyle böyle yani bütün Latin Amerika'ya dan benim müzikten dolayı arkadaşım vardı. Ben bu karnavalları bilmiyordum. Bolivya karnavallarını bilmiyordum. Bir gün tesadüf eseri barda, takıldığım barda Las Tapas'ta Gina. Gina Koreli ama annesi mi Koreli, babası mı Koreli söyledi ama hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Fakat tipi Koreli gibi değil. Korelilerin tipi belli. Onun öyle bir Koreli gibi bir tipi yoktu. Gayet güzel böyle bir kız. O bahsetti bana. Gidiyor musun dedi yarın dedi. Onlar festival diyor ama karnaval. Festivali ben biliyorum. Festivalle karnaval arasındaki fark. Festivalde işte sahne kurulur. O sahneye kimler davet edildiyse gene farklı ülkelerin insanları da davet edilir. Oralara yiyecek satan yerler, çadırlar kurulur. Ama bunlar bayağı Rio de Janeiro gibi aynı şekilde geçit yapıyorlar. Böyle 50, 60, 70 tane saymadım ama grup var yani. Hepsi rengarenk böyle kıyafetleri gördükçe insanın içi açılıyor. Yani karnaval, bir nevi karnaval. Bütün gün sürüyor. Tabii biletle giriliyor oraya. Ben bu aynısını Şili'ye gittiğimde Şili'de iki kere gördüm.
3 gün boyunca, orada akşamlarıydı. 3 gün boyunca benim günümü renklendirdiler. Fakat orada ışıklandırma kötüydü. Bizim çok eski zamanda sokak lambaları yanardı ya, aynı o vaziyette. O da böyle çökerken bir sis gibi bir görüntü vardı. Beni orada yardımcı olan, yani karşılayan, davet eden kızlar orayı tercih etmişler. Yani orada sokaklarda yürüdüler. Oraya oturdular. İçimden kızdım ama ben çünkü video çekiyorum, resim çekiyorum. Orası benim için yani atmosfer benim için hoş bir atmosfer değil, daha bir aydınlık yerde oturmak isterdim. Bir şey diyemedim de. Fakat güzel olan tarafı ben caddenin ortasındayım. Onlar benim sağımdan, ben onların içinden geçiyorum. Aslında onlar benim sağımdan solumdan geçiyorlar. Fakat hiç rahatsız olmuyorlar. O kadar böyle şey ki yani başka yerde kabul etmezler. Yani New York'ta da gördüm. Polis hemen daha fotoğraf çekmek için yola çıkınca polis engelliyor diyor, kenara çık diyor. Ondan sonra iki kere onların iç içeydim yani içine giriyordum. Bu Manassas'ta, Virginia Manassas'ta, orada da gene iç içeyim ama öyle dans ederken, dans etmeden önce yan yanayız, konuşuyoruz, ediyoruz falan kızlarla. Hazırlık yapıyorlar. Kimisi müzik aleti çalıyor. Onlar da gelecek sırayla, o müzik aletleri de gelecek. İşte bu Gina söyledi. Yarın dedi karnavala gidiyor musun dedi. O festival diyor tabii. Benim haberim yoktu öyle bir şeyden. Sonra dedim bilmiyorum dedim. Hemen telefondan adresi buldu attı bana. Dedim sen gelecek misin dedim. Geleceğim ama dedi saati belli değil. Neyse gittim ertesi günü. Bilmiyorum neyle karşılaşacağımı. Festival diyor. Festivallere çok gittim festivallere. Biliyorum Latin festivallerini. Gene festival türü zannediyordum. Arkadaş o kadar hoşuma gitti. O kadar hoşuma gitti.
Valla ben 10 senede çok yıpranmışım ya. Şurada bu galiba 2012'de bu festival. 12 senede bu kadar yıpranmışım. <laughs> Ondan sonra geldi o. Saat öğleden sonra geldi. Saat 10'da başlıyor galiba dans gösterileri. Ondan sonra ben buna bir dua ettim, bir dua ettim yani böyle bir şeyle tanıştırdı beni diye. Halbuki ben çok sayıda Bolivyalı yıllardan beri, ben onları 2002 yılından beri tanıyorum. 2012 yılında tanıştım böyle festivalle. Ondan sonra tabii ondan diğer yıllarda kendim gitmeye başladım. Çünkü yanında kız olunca kıskanıyorlar. Kızlarla işte gidiyorsun, konuşuyorsun falan. Kıskançlık yapıyorlar. Ondan sonra bir daha <laughs> kimseye randevu vermedim. Kendim gidiyordum. Ondan sonra çok çok eğlenceli geçiyor. Benim için. Ben hem zaten dansı seviyorum. Bir de kıyafetler rengarenk böyle. O kadar değer veriyorlar. Bir de nasıl bir subay çocuğunu da subay yapıyor. Bunlarda da mesela çeşit çeşit danslar olduğu için bir kadın çocuğunu da aynı dans grubunda kendisinin görev aldığı yerde <laughs> aldırıyor. Çünkü tanıdıklarım hani var. Şeyden çalışırken tabii dansı çalışıyorsun. Önceden bunlar toplu olarak parklarda nasıl hareketi hep öyle oluyor zaten. Parklarda toplanıyorlar. Beraber dans ediyor. Nasıl 23 Nisan'da yürüyorsun veya işte trompet çalarken hani antrenman yapıyorsun. Aynı onun vaziyetinde. İlk yolda gördüğümde ben böyle park yerinde ya dedim bu kadar insan ne yapıyor yani bir şeyi protesto mu ediyor? Yanımda bir Latin arkadaş vardı. Latin Amerikalı. Dedi dans çalışması yapıyorlar. Ya dedim nasıl bir dans bu yani? Ben dans deyince iki kişi, üç kişi, iki kişi dans eder yani pistte. Ben öyle dans diye düşünüyorum. Sonradan öğrendim böyle. Hep çünkü görüyordum yani farklı yerlerde toplu dans çalışı yani yoksa uyum olmaz. Bunlar toplu vaziyette çalışma olmazsa yürürken normal çünkü yürüyerek dans ediyorlar. Yani aynı ritmi tutturmaları gerekiyor. Bundan dolayı da ritim tutmaz. Onun için ön çalışma olması gerekiyor. Ee, Hep ben takip ettim. Şimdi gidemiyorum artık bu göbekle yani kendime yakıştıramıyorum. Ben bu yani fakir olmalarına rağmen Bolivya'nın dünyanın belirli yerlerinde danslarını tanıtmalarının önünde saygıyla eğiliyorum. Ben çok eğlendim onlarla. GINA'ya da teşekkür ediyorum. Güzel Gina, işte o gün muhabbeti olmasaydı mesela her zaman gelmiyor bara. O gün gecenin sonunda işte bana o soruyu sormasaydı, yarın gidiyor musun işte Bolivya Festivali'ne diye, ben haberim bile olmayacaktı. Bir daha da yani bazı şeyler tesadüftür. Yaşantımızda bazı şeyler tesadüftür. Bir kelime edersin. Ben de burada mesela YouTube'da bazen işte bir şey duyuyorum, onun peşine takılıyorum. O kadar beni mutlu ediyor ki birçok şey öğreniyorum yani ondan. Hani bir laf edilmesini, bir sözden o sözün peşine takılıyorum. O gün de işte yine dedi gecenin sonuna doğru kafam da iyiydi ha. Onun da iyiydi tabii kafası. İyi ki demiş yani yarın gidiyor musun diye adres attı hemen. Valla yaşamıma renk kattı bu Bolivyalılar danslarıyla. Bundan sonra sürekli Bolivya Festivali'nden fotoğraflar koyacağım buraya. Rengarenk hepsi. GINA'ya teşekkür ederim. Beni böyle bir güzel danslarla tanıştırdığı için, tanışmama vesile olduğu için.